Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı günler. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle şöyle kahverengi bir yazmam vardı. Şöyle bir model yaptım üzerine arkadaşlar. Umarım sizler de beğenirsiniz. Bence güzel bir model oldu. Arkadaşlar kanalıma abone olup bana destek olursanız sevinirim. Altının tığ battısını kahverengi yaptım. Kremle kahverengi kullandım. Umarım sizler de beğenirsiniz. Arkadaşlar kanalıma abone olup bana destek olursanız, videolarımı izleyip sevinirim. Buradan arkadaşlar altının tığ battısını üç zincir çekerek yaptım. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Bir defa milime doladım. Bir trabzan oluşturuyorum buraya bakın. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Trabzanımın arkasından geçirip kutucuk oluşturdum. üç zincir çekiyorum. Bu şekil. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Milime doladım bir defa. Trabzan oluşturuyorum ve dört zincir çekiyorum. bir, iki, üç. üç zincir çekip tığ battısını hiç atlamadan bu şekil oluyor arkadaşlar. Bu aralığını siz istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Ben buradan arkadaşlar bu aradan bir, iki, üç, dört, beş, pardon arkadaşlar buradan şunu yapmadan dönecektim. Buraya bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çektim ve döndüm. Bakın şuradaki kutucuğuma kapatıyorum. Bu şekil. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Bir defa milime doladım. bir, iki ve üç de kapattım. iki, üç, dört ve beş zincir çekiyorum. Kapatıyorum. Burayı sık iğne ile dolduruyorum.
dört, beşinci yapmış olduğum yuvama yapıyorum arkadaşlar. Bir tane sık iğne yapıp bir, iki, üç, dört zincir çekip bir defa milime doluyorum. bir, iki ve üç de kapatıyorum. iki, üç, dört, beş tane zincir çektim ve kapattım. bir, iki, üç, dört, beşinci yuvama yaptım. Bir sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört. dört zincir çektim. Bir defa doluyorum. bir, iki ve üç. bir, iki, üç, dört, beş. beş zincir çektim. beş zincirimi çektim, kapattım. dört tane sık iğne yapıyorum. üç, dört ve beş. beşinci altındaki yuvaya yapıyorum arkadaşlar. Yine bir tane sık iğne yapıp dört zincir çekiyorum. üç ve dört. Bir defa doluyorum. bir, iki ve üç de kapatıyorum. iki, üç, dört ve beş. beş zincir çekip kutucuğumu oluşturuyorum. bir, iki, üç, dört, beşinci kutucuğuma yapıyorum. Buraya arkadaşlar şuradaki trabzanımın arkasından sık iğnemi yapıyorum. Bakın bu şekil. bir, iki, üç zincirimi çekip bir trabzanımı oluşturup bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. bir, iki, üç. Bu şekil altı devam ediyor arkadaşlar. bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört. üç zincir çekerek bir, iki, üç. Trabzan oluşturuyorum. dört zincir çekip üç zincir çekiyorum. Ve modelim bu şekil arkadaşlar. altı. Burayı kopartıyorum ve üzerine geçeyim. Şunu şöyle yakayım. Bakın arkadaşlar. Altı bu şekil. Üzerinde kahverengiyle yaptım. Hmm, ipim de. İpimi şöyle sündürüyorum arkadaşlar. Buradan ipimi düğümlüyorum. Buradaki kutucuğuma bakın arkadaşlar. İpimi düğümledim. Şu şekilde sabitliyorum. dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane zincir çekip kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, yedi, sekiz zincir çekip kapatıyorum. Oldukça kolay bir model arkadaşlar. dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bakın bu şekil. Arasına iki tane zincir çekip karşıdaki kutucuğuma geçtim. Yine sekiz zincir çekip yedi, sekiz aynı yere kapatıyorum. sekiz zincir çekip üç defa aynı şekil yapıyorum arkadaşlar. yedi, sekiz. bir, iki, iki zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, yedi, sekiz. sekiz zincirimi çekip aynı yere arkadaşlar üç defa sekiz.
üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz zincir çekiyorum. dört, beş, yedi, sekiz. üç defa bir, iki zincir çekip bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. bir, iki, üç, dört, sekiz. Ve modelim bu şekil arkadaşlar. Bir zincir çekip kopartıyorum. Bunları yakayım. Şöyle düzenleyeyim arkadaşlar. Ütülenince daha güzel olacak. Bakın. Arkadaşlar ben şu arası ortası boş kaldı diye oraya da küçük bir kutucuklar yapıyorum. İpimi düğümledim. Şuradan şuraya batıp şöyle bir, iki, üç, dört, dört, beş zincir çekerek bir, iki, üç, dört, beş, beş zincir çekiyorum. üç, dört, beş zincir çekerek bir, iki, üç, dört, beş, dört defa zincirimi çekip şunu da kopartayım bir.
Bakın bu şekil daha güzel oldu. Böyle bakın. Umarım anlatabilmişimdir. Bence bu se- seyreklikte güzel oluyor arkadaşlar. Siz istediğiniz aralıkta yapabilirsiniz. Bu aralık iyi bence. Arkadaşlar sağlıklı kalın. Arkada Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kanalıma abone olup bana destek olursanız sevinirim. Hoşça kalın.